Ya siz neredesiniz? Siz yerinizi söyleyin bana. Ben geleceğim ya ha. Neredesiniz siz? Ha? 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 Alo? Alo? Kapandı.
Abi, abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladıyım. Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat iki tane mi sıkacaksın? Patates sıçarlar patates. Benimin dayımın çocukları var ya mermiye kafa atıyorlar.
Allah belanı versin senin be.
Alo.
Sana demedim birader. Bir kaza oldu da ben sana sonra döneceğim. Döneceğim bir dakika. Ya be oğlum be, arabayı mahvettim be. Geçmiş olsun beyefendi.
Sağ olun.
Kusura bakmayın bir anlık dalgınlık. Buyurun ben gayrimenkul danışmanıyım. Aramızda anlaşalım. İstiyorsanız şöyle alalım trafik sıkışmasın. Ne yapıyorsun oğlum sen? Sen ne yapıyorsun? Arabayı mahvettin lan.
Vallahi ne olduğunu anlayamadım Özgür Bey.
Neyi anladın ki lan bugüne kadar Arif? Neyi anladın? Şu tarafa al arabayı. Şu tarafa trafik sıkışır.